Sağlıklı yaşam alanında 20 yılı aşkın faaliyette olan geleneksel tıp öğretileriyle modern teknolojiyi birleştiren FOHOW firması uzun yıllardır satışını yaptığı biyoenerji meridyen masaj cihazının fonksiyonlarını güncelleyerek 3 ana fonksiyondan oluşan yeni modelini sunmaktan gurur duyuyor. Bedenimizde bulunan binlerce akupunktur noktasının organlarımızla doğrudan bağlantısı vardır. Meridyenlerse bu akupunktur noktaları üzerindeki ana hatlardır. Biyoenerji masaj cihazı yapılan Ar-Ge çalışmaları sonucu meridyen hatları üzerinde uygulandığında binlerce akupunktur noktasını uyararak fiziksel ve ruhsal onarım için hızlı ve etkili çözümler sunar. Birçok masaj özelliğini meridyen terapi uygulamalarında gösteren biyoenerji masaj cihazı uygulamalarıyla on binlerce kişi sağlığına kavuştu. Günümüzde sağlık sorunlarının başında omurga, sırt, bel, eklem ve cilt sorunları gelmektedir. Her 3 kişiden birinde hareketsizlik ve aşırı strese bağlı olarak bu rahatsızlıklar görülür. Fizyoterapi alanında basit kullanımıyla mükemmel sonuçlar veren biyoenerji meridyen masaj cihazıyla dünya genelinde on binlerce kişiye de ayrıca kazanç imkanı oluşturur. FOHOW Ar-Ge Laboratuvarı'nda yıllarca süren araştırmalar sonucu 3. nesil biyoenerji masaj cihazı ortaya çıktı. 3. nesil biyoenerji masaj cihazı şık tasarımı ve kolay kullanımıyla ayrıcalık sunmaktadır. 3 ana üniteden oluşmaktadır. Yapışkanlı pedleri ve gümüş alaşımlı eldiven özelliğinin yanı sıra şimdi de ultrasonik başlık ünitesiyle güzellik ve sıkılaşma isteyen herkes için aranılan bir cihaz özelliği kazanmıştır. Cihaz hem fizyoterapi özelliği taşımakta hem de güzellik merkezini evinize getirmektedir. Teknolojinin getirilerine bu cihazla rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Cihaz nöroloji ve enerji alanındaki en son gelişmeler temelinde geliştirildi. Cihaz vücut üzerinde kompleks bir etkiye sahiptir. Enerji akışını iyileştirir ve aktif biyolojik noktalar üzerinde olumlu bir etkiye sahiptir. Tıptaki en son gelişmeler sayesinde meridyen enerji masajı, vakum tedavisi, akupunktur, terapötik tuina ve guaj masajı tekniklerini birleştirir. Cihazı kullanmak kan mikrosirkülasyonunu ayarlamanıza, hastalıkları önlemenize, iç organların enerji dengesini düzeltmenize izin verir. Meridyen masaj cihazıyla yapılan bir seans, klasik 10 masaja eşdeğerdir. Cihaza bağlı özel eldivenler yardımıyla masaj yapılır. Cihaz birçok fizik tedavi cihazının küçük taşınabilir bir çantaya sığdırılmış halidir. Ultrasonik başlık yüksek iletkenliğe ve oksidatif işlemlere karşı dirence sahip titanyum alaşımdan yapılmıştır. Biyoenerji masaj cihazının ultrasonik başlığıyla yüze ve ciltte istenilen hassas bölgelere derin bir masaj yapmanıza olanak sağlar. Dokularda ve iç organlarda kan dolaşımını iyileştirmenize ve vücuttaki biyokimyasal süreçleri aktive etmenize olanak tanır. Ultrasonik başlığın dalga frekansı hücreyi her saniye etkileyen 1 milyon masaj titreşimine eşdeğer olan 1 MHz'e ulaşır. Tekrarlanabilir dalgalar hücre fonksiyonunu iyileştirir ve sertleşmiş bağ dokularını yumuşatmaya yardımcı olur. Ultrason cildin derin katmanlarındaki hücrelerin sıcaklığını hızla yükseltir. Kan dolaşımında bir iyileşme, metabolizmanın normalleşmesi ve hücresel aktivitede bir artış olmasını sağlar.
Ultrasonik aparatla yapılan bölgesel masaj aşırı yağ dokusunun sıkılaşmasını gevşetir ve iç rezervlerin uyarılmasını sağlar. Yaşa bağlı değişikliklerin ilerlemesini yavaşlatır. Üç deri katmanını uyarması nedeniyle belirgin bir kozmetik etki elde edilir. Cilt mikrosirkülasyonunun restorasyonu nedeniyle kozmetik bir etki ortaya çıkar. Doğal bariyerin koruyucu işlevleri iyileştirilir. Yüz, gıdı ve hassas bölgelerde ultrasonik başlık yardımıyla mikro masaj etkisini daha hızlı gösterecektir. Her geçen gün dünyanın farklı bir ülkesinde binlerce kişi sağlığını geri kazanmak için FOHOW ürünleriyle tanışıyor. Siz de çok geçmeden bu ailede yerinizi alın.